Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gecemiz mübarek olsun kıymetli kardeşlerim. Bir gün aynı bizim bu mescitte oturduğumuz gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve dostları, yani sahabisi, sahabiler, sahabe efendilerimiz Efendimizin etrafında Mescid-i Nebevi'de oturuyorlar. Tabi o zaman hayat Mescid-i Nebevi için. Günümüzdeki gibi sosyal medya yok. Hani e, oraya gitmelisiniz. Yani her her haberi alabilmek için o evinizden dışarı çıkmanız gerekiyor. Bir şekilde, çünkü evde oturunca her şeyden habersiz oluyorsunuz. E, sahabileriyle otururken böyle dışarıdan birisi geliyor. Yani hiç kimsenin tanımadığı bir şahıs e, Mescid-i Nebevi'ye giriş yapıyor. Bu şahsın üzerinde hani herhangi bir yolculuk emaresi yok. Yani üstü çok temiz, çok e, temiz giyinmiş, bembeyaz elbiseli ama üzerinde hiçbir kirlilik emaresi olmayan birisi. Geliyor, geliyor, geliyor. Tam Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne dizlerini çökerek oturuyor. Dizlerini Hazreti Peygamber'in dizlerine değdiriyor. Tabi sahabe şaşkın. Hani kim bu kadar Hazreti Peygamber Aleyhisselam hani yaklaşıp da dizini dizine değdiriyor diye. Sonra diyor ki Ya Resulallah diyor o gelen şahıs. Diyor ki İslam nedir diyor. Bana İslam'ı anlatır mısın? İslam ne anlama gelir? İslam kelime olarak teslim olmak anlamına geliyor. Ee, barış, esenlik, teslim olmak. Yani Allah'ın emir ve yasaklarına teslim olan kişiye de Müslim denir. Hani İslam, Müslim, Müslim, Müslüman. Yani Müslüman kelime manası olarak Allah'ın e, emir ve yasaklarına teslim olmuş kişi demek. Müslüman kelime manası olarak. Neyse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslam nedir sorusuna e, İslam'ın beş esasını sayıyor. Yani kelime-i şehadet getirmek, işte namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmektir diyor. Hani birinci olarak tabii kelime-i şehadet. Neden kelime-i şehadet? Çünkü dine giriş kapısı. Neden giriş kapısı? Bir kişi, bir insan eğer İslam, ben Müslim olacağım derse, ben İslam olacağım derse, yani ben Müslümanlığa gireceğim derse, Eşhedü en la ilahe illallah, yani Allah'tan başka ilah yoktur. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onun kulu ve Resulüdür demesi gerekiyor. Hani burada nedir? Allah ve peygamber inancını bir şekilde kabul edip bu dine giriş yapması gerekiyor. Bu dine giriş yaptıktan sonra ikinci aşama ne? Namaz kılmak. Yani nedir kıymetli kardeşlerim? Kulluk yapmak. Kulluk yapmak. Allah'ın, Allah'a, Rabbimize, Rabbimize bize bahşettiği nimetler, bize vermiş olduğu hayat sebebiyle herhangi bir sebep de olmasına gerek yok. Rabbimize kulluk yapmak. Yani ikinci sırada namaz kılmak geliyor. Kulluğun da en büyük nişanesi, en büyük emaresi namaz kılmaktır kıymetli kardeşlerim. Namaz Hazreti Adem'den bu yana e, var olan bir ibadet ama nedir? Bazı dönemlerde hani e, hani ilk defa beş vakit bize kılınıyor. Farz. İlk defa beş vakit şeklinde biz Müslümanlar, yani Hazreti Peygamber'in ümmetine e, beş vakit ilk defa farz kılınıyor. Yani sabah, öğle, akşam, yatsı, ikindi yatsı gibi bu formda. Ama önceden beri namaz ibadeti var. Ama bu bizdeki gibi hani beş vakit e, şeklinde değil. Tabii şunu da zikretmekte fayda var. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan beri dinimiz aynı din. Aynı din. Dinde bir değişiklik yok. Yani din derken e, dinin inanç boyutunda bir değişiklik yok. Yani Allah'a iman, peygambere iman değil, meleklere iman, kitaplara iman, ahiret günü imanda bir değişiklik yok. Sadece neyde var kıymetli kardeşlerim? Şeriatlarda değişiklik var. Yani Allah'ın e, bazı ümmetlere bazı şeylere helal kılıyor, bazı ümmetlere bazı e, hayvanları ne bileyim e, helal kılıyor, haram kılıyor gibi şeriatlarda bir değişiklik var. Ama din aynı. Yani Hazreti Adem'in inandığı dinle bizim inandığımız din aynı din. Üçüncü olarak da Hazreti Peygamber neyi saymıştı? Oruç tutmak. Yine ibadet bakın. Yani İslam'a girdikten sonra Allah'ın bizden istediği şey kendisine kulluk etmemiz. İslam'a girdikten sonra bir bireyin Allah'a karşı sorumluluğu, Allah'a karşı mükellefiyeti, kıymetli kardeşlerim, kulluk etmek. Zaten namaz ve oruç nedir? Bir Müslümanın nişanesidir. Bir Müslüman, yani bir kişi mescide gidiyorsa değil mi? Namaz kılıyorsa, oruç tutuyorsa, o, o kim? O nedir? O bir Müslümandır. Müslüman olarak söyleriz. Dördüncü olarak zekat vermek. Tabii ki durumu olanlar için. Beşinci olarak da hacca gitmek değil mi? Bu da durumu olanlar için. Aslında İslam'ın temelde e, herkesi kapsayan üç şartı var. Şehadet getirmek, namaz kılmak ve nedir? Oruç tutmak. Yani oruç da belli zamanlarda nedir? Bazı kişilere farziyet düşüyor. Yani kişi mesela hastaysa, yoldaysa Mesela oruç da Kur'an-ı Kerim'de buyur, buyurulduğu üzere hani bir kişi hasta olduğunda veyahut da herhangi bir yolculuğa çıktığında oruç tutmaktan sorumlu değil. Yani namaz bile aynı şekilde değil mi? Bazen insan öyle bir hani Allah kimseye vermesin ama öyle bir rahatsızlık geçiriyor, ne bileyim bir ameliyat olacak oluyor değil mi? Namazını kılamadığı durumlar olabiliyor. Yani Allah bize bu dine girdikten sonra kulluk etmemizi istiyor. Kendisine kulluk yapmamızı istiyor. Ee, bakın e, Zariyat suresinde yanlış, yanlış hatırlamıyorsam bir ayet-i kerimede ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun buyuruyor Rabbimiz Teala Hazretleri. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ne demek? Ben insanları ve cinleri ancak ve ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Ben insanları ve cinleri ancak ve ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diyor. Bakın burada bizim yaratılış amacımız aslında Allah tarafından belirleniyor. Tabii ki kulluk etmek sadece e, namaz ve oruç kılmak değil kıymetli kardeşlerim. Hani kulluk etmek dediğimizde aslında hayatın hepsine yayılan bir durumdan bahsediyoruz. Mesela bizim e, çalışmaya gidiyoruz, iaşemizi kazanmak için uğraşıyoruz. Mesela iş yerinde bizim adaletli davranmamız da bir kulluktur. Veyahut da kul hakkına girmememiz de bir kulluktur. Yani bunların hepsi nedir? Hepsi bir bütün şeklinde anlam- anlamak gerekiyor. Sadece kulluktan kastımız namaz ve oruç değil. Yani Allah'a ibadet etmekten kastımız namaz ve oruç değil. Ahlaki e, meziyetlerle de bezenmemiz. Yani bir kişinin mesela bir Müslümanın, yani bir Müslüman dediğimizde Allah'ın emir ve yasaklarına boyun eğen kişi dediğimizde mesela dolandırıcı olmamalı. Yalan söyleyen bir kişi olmamalı. İş yerinde insanların arkasından konuşan, ortalığı karıştırmaya çalışan bir kişi Müslüman dediğimizde bu kişi olmamalı. Yani Allah bize sadece namaz ve oruç demiyor. Namaz ve oruç insanın ahlaki meziyetlerini arttırdığı sürece insana fayda sağlar. Nice namazlar, oruçlar vardır ki insanın kibrin, kibrinden başka bir şey arttırmaz kıymetli kardeşler. Nice, nice namaz kılanlar, oruç tutanlar var ki kalplerine hiçbir fayda geçmiyor. Sadece nedir? Fiziksel olarak namaz kıldıklarıyla ve aç kaldıklarıyla e, nedir? Onlar kalıyorlar. Hani bu ahlaka yansımadığı zaman, bu namaz ve oruç ibadetleri insanı ahlaki meziyetlerini arttırmadığı müddetçe kişiye o namaz ve oruç nedir kıymetli kardeşlerim? Bir fayda sağlamıyor ve o namaz ve oruç tam namaz ve oruç e, olmuyor. Yani biz bu ibadetleri gerçekleştirirken bir yandan da ahlaki meziyetleri de bezenmek kıymetli kardeşlerim burada önemli bir faktör. Şimdi İslam nedir demişti. İkinci olarak Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a şu soruyu soruyor. Peki diyor ya Resulallah iman nedir dediğinde işte iman Allah'a iman, işte meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahirete iman diye iman esaslarını sayıyor. Bu sefer o beyaz elbiseli şahıs diyor ki doğru söyledin diyor. Hani Resulullah'a soruyor, aynı zamanda doğru söyledin diyor. Tabi sahabe şaşırıyor. Ya Resulullah'a doğru söyledin diyor kişi. Üçüncü olarak e peki diyor ihsan nedir diyor. İhsan. İhsan nedir? Hazreti Peygamber Aleyhisselam diyor ki sen Allah'ı görmüyorsun ama Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmendir diyor. Bakın Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Şimdi buradaki ifade sadece şu demek değil. Yani biraz önce söylediğim gibi. İşte ben namaz kılarken, oruç tutarken her an Allah'ın beni gördüğünü düşüneyim. Sadece bu değil. Aslında hayatımızı yaşarken, hayatımızın her anını yaşarken Allah'ın bizi gördüğünü hissedebilmek önemli. İnsan zaten Allah'ın her an onu gördüğünü, işittiğini, duyduğunu, hareketlerinden haberdar olduğunu kalbine hissettirebilirse, düşüncesine yerleştirebilirse o insan zaten mükemmel bir insan olur. O insan zaten ahlaki meziyetlerle bezenmiş bir mümin olur. Çünkü her an Allah'ın onu gördüğünün farkında. Her an onun Allah'ın onu işittiğinin, ona onu takip ettiğini nedir kıymetli kardeşlerim? Farkında bir insan. Bunu kalben idrak eden bir insan zaten nedir? İşte o insanı kamil dediğimiz, yani kamil insan, mükemmel insan olma yolunda nedir? Bir yol, önemli bir yolu kıymetli kardeşlerim kat etmektedir. Son olarak o kişi Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a soruyor. İşte ya Resulallah diyor. Peki diyor kıyametin alameti nedir diyor. Kıyametin alameti nedir diye. E bu sefer Hazreti Peygamber diyor ki soru sorulan kişi sorandan daha fazla bilgi sahibi değildir diyor. Yani soru sorulan kişi sorandan daha fazla bilgi sahibi değildir diyor. Yani kıyametin e, ne zaman kopacağı ile ilgili bilgisinin olmadığını söylüyor. Tabii ki artık başka hadislerde, hadis-i şeriflerde Hazreti Peygamber Aleyhisselam biliyorsunuz kıyametin bazı alametlerinden e, bahsetmiş, bize haber vermiş. İşte ne bileyim toplumda cahilliğin artması, ilmin kalkması gibi farklı e, rivayetlerde zikrediliyor. Hatta bir rivayette işte çokça binanın yapılması gibi böyle kat kat. Hatta farklı yorumları da e, sebebiyet veriyor da yani kıyametle ilgili hadisler e, kıymetli kardeşlerim biraz böyle yoruma açık. Çünkü e, Farklı şekillerde yorumlanabiliyor. Ama Hazreti Peygamber bazı noktalarda nedir? Bizleri uyarmış. Hani e, bu kıyamet alametleriyle ilgili. Yani toplum ahlaken çöktüğünde, ahlaken dejenere olduğunda, İslam'dan ne kadar çok uzaklaşıyorsak o kadar çok bizim kıyametimiz aslında yaklaşıyor anlamına kıymetli kardeşlerim geliyor. Ama kıyamete kadar, yani kıyamet kopuncaya kadar e, bir grup insan, yani Müslümanlardan bir grup insan, bir, bir seçkin grup insan nedir kıymetli kardeşim? Her zaman bu dini anlatmaya devam edecek. Yani onlar geminin e, okyanusta dalgaları yarıp ilerlediği gibi kıyamete kadar belli bir grup, yani bu dinin anlatımı hiçbir zaman bitmeyecek. Yani bir onlar o, o, o grup insan taşlansa da, hakaretlere uğrasa da, Hazreti Peygamber'in Taif'te hakarete uğradığı gibi ne kadar çok zorlansalar da bir geminin okyanusta dalgaları delip gitmesi gibi kıymetli kardeşlerim bu dini anlatmaya devam edecekler. Yani emri bil maruf nehy anil münker yapan bir grup kıyamete kadar e, bu dini kıymetli kardeşlerim anlatmaya devam edecek. İnşallah biz de o gemide olanlardan oluruz. Rabbim bizleri o gemide olanlardan eylesin. Şimdi Hazreti Peygamber Aleyhisselam birkaç hadis-i şerif var. Onları okuyup değerlendirelim. Allah'a kul olmakla ilgili. Ebu Hureyre'den gelen bir rivayet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Rabbimiz Tebareke ve Teala her gece gecenin son üçte biri kaldığında dünya semasına iner, rahmet nazarıyla bakar ve şöyle buyurur. Allah diyor her gece e, semaya iner diyor Ebu Hazreti Peygamber Aleyhisselam. Bana dua eden yok mu? Duasını kabul edeyim. Benden isteyen yok mu? Ona dilediğini vereyim. Benden mağfiret isteyen yok mu? Onu bağışlayayım der. Bakın, güzel bir müjde. Yani her, her gece semaya diyor Allah teşrif eder diyor, iner diyor. Tabii ki buradaki Allah'ın inmesi bizim anladığımız manada inme gelme değil. Hani orada teşbihten benzeme, hani herhangi bir yaratılmış varlığa benzemeden. Burada bir Allah Hazreti Peygamber bizim zihnimize bunu nasıl anlamamız gerektiğini hani biraz da anlayalım diye biraz teşbihsel ifadeler kullanarak anlatıyor. Şimdi mesela Rabbimizin gece e, semaya indiği söyleniyor hadis-i şerifte. Mesela biz teheccüd namazı çok öne, hani önemli bir nafile ibadettir değil mi? Veyahut da mesela sabah namazı. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın en çok önem verdiği namazlardan birisi sabah namazı. Demek ki boşuna önem vermiyor. Hani bu mesela bu hadis-i şerifte de belirttiği üzere. Yani Allah'ın en çok duaya, duaları kabul ettiği vakit. Şimdi Hazreti Peygamber Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki sabah namazında kılınan iki rekat dünya ve içindekilerde hepsinden daha hayırlıdır diyor. Bakın.
Yani bu nasıl bir iki rekat? Dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlı diyor. Yani dünyayı size verseler sabah namazını iki rekata etmiyor yani. Aslında bize bir uyarı, hani sabah namazı bir mümin için zorlandığımız vakit değil mi? Hepimiz için öyle. Kendi nefsime de söylüyorum. En çok zorlandığımız zaman gece kalkmak zor geliyor. Değil mi? Hani burada artık teheccüdü geçtim de en azından bu farz ibadeti nedir? En azından o sabah namazında bir iki rekat da olsa bir Müslümanın hani o güne bereketli başlamasına da vesile oluyor. Güne bereketli başlamasına da vesile oluyor. Ya bu hadis-i şerif gerçekten çok etkileyici. Dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır demesi gerçekten kıymetli kardeşlerim çok manidar ve bize çok ince mesajlar veren bir hadis-i şerif olarak karşımıza çıkıyor. Abdullah İbni Abbas anlatıyor. Bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında bineğe oturmuş idim diyor. Yani Peygamber Efendimizin arkasında oturmuş Abdullah İbni Abbas. Abdullah İbni Abbas Hazreti Peygamber'in amcasının oğlu. Ve alim bir sahabi. Alim bir sahabi. Bana şöyle buyurdu. Evladım, sana bazı sözler öğreteceğim. Allah'ın hakkını koru ki o da seni korusun. Allah'ın hakkını koru ki o da seni korusun. Allah'ın hakkını koru ki onu hep yanında bulasın. Bir şey isteyeceğinde Allah'tan iste, yardım dileyeceğinde Allah'tan yardım dile. Şunu bilmelisin ki bütün toplum, varlık alemi bir konuda senin yararına bir şey yapmak için bir araya gelse ancak Allah yazmışsa sana destek verebilirler. Yine bütün varlık alemi bir konuda sana za- zarar vermek için bir araya gelse ancak Allah yazmışsa sana zarar verebilir. Yani her türlü iyilik, kötülük nedir? Allah istemedikçe bizim başımıza nedir kıymetli kardeşlerim gelmez. Yani asıl isteyeceksek biz doğrudan nedir? Allah'tan istemeliyiz diye Allah'a kulluk ederek, Allah'a yalvararak, onun emir ve yasaklarına uyarak istemeliyiz diyor. Yani doğrudan dilimizden bir şey dökülerek istemek değil. İnsan zaten hayatında e, hal ve hareketleriyle e, tabiri caizse teşbihat hata olmasın Allah'a bir mesaj veriyor gibidir zaten. Hani yani mesela bir insan hiç dua etmese ama normal hayatında hep Allah'a e, kulluğunu eksik etmese, hep bunu takip etse nedir? Zaten o yaşamış olduğu o kullukla nedir? Allah'a duasını yerine getirmiş olur kıymetli kardeşlerim. Yine Ebu Hureyre'den gelen bir rivayet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yüce Allah şöyle buyurur. Kim benim bir dostuma düşmanlık ederse ben de ona harp ilan ederim diyor. Kim benim sevdiğim bir kula düşmanlık ederse ben de ona harp ilan ederim. Kulum kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli bir şeyle bana yaklaşamaz. Kulum kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli bir şeyle bana yaklaşamaz. Kulum nafile ibadetlerle de bana yaklaşmaya devam eder ta ki ben onu severim. Sevince de artık onun işiten kulağı, gözen, gö- gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Benden isterse muhakkak ona istediğini veririm. Bana sığınırsa muhakkak onu korur ve kollarım diyor. Bakın yine nedir? Ee, kulum kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli bir şeyle bana yaklaşamaz diyor. Bakın çok yine yine farz kılındı. Yani yine namaz. Kulum farz kıldığım şeylerden daha sevimli bir şeyle bana yaklaşamaz. Yani benim kalbim temiz. Ben iyi bir insanım. Hani Allah'a Allah'a yakın bir insanım dememiz, yani dilimizde bunu söylememiz bir şey ifade etmiyor. Yani Allah ne buyuruyor? Kulum kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli bir şeyle bana yaklaşamaz diyor. Bakın mesajımız net. Farz kıldığı şeyleri gerçekleştirmek. Beş vakit namaz ve Ramazan orucu. İlk aklımıza gelen bu kıymetli kardeşlerim. Sonra kulum nafile ibadetlerle de bana yaklaşmaya devam eder ta ki onu severim. Artık öyle bir aşama olur ki diyor, öyle bir kul olur ki diyor. Bir aşamadan sonra artık ben onun gören gözü, işiten kulağı, yürüyen ayağı olurum diyor. Yani ben onunla, onunla olurum diyor. Artık kulumun çünkü zikri, fikri, kalbinde ben varım diyor. Yani kalbinde ilk sevgi olarak beni yerleştirmiş diyor. Ben benden önce birini koymamış diyor. Böyle öyle bir kul ki kalbinde, kalbini, kalbine baktığında eğer kalbinde ilk akla gelen Allah'sa diyor, Allah işte o zaman ben oradayım diyor yani. Kıymetli kardeşim. Yani önemli bir mesaj, önemli bir ayrıntı. Yine Ebu Hureyre'den gelen bir rivayet var. Hazreti Peygamber şöyle buyuruyor. Yüce Allah şöyle buyuruyor diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselam. Ben kulumun benim hakkımdaki zannı ne ise öyleyim. Ben kulumun benim hakkımdaki zannı ne ise öyleyim. Beni andığında, andığında onunla beraberim. Beni zikredin, zikrettiğinde diyor. Ben de onu zikrederim demek istiyor. Yani onunla beraberim. O beni kendi başına anarsa ben de onu kendi başına anarım. O beni bir topluluk içinde anarsa ben de onu onu topluluktan daha hayırlı bir topluluk içinde anarım. O bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim diyor. Yani Hazreti Peygamber Aleyhisselam bize bizim anlayacağımız dilde nedir? Ee, Allah-u Teala'nın mesajını iletiyor. Yani biz Allah'a karşı Allah'ın emir ve yasaklarını uyma noktasında bir adım attığımızda Allah bize kıymetli kardeşlerim on adım gelecek. Allah bize belki bunun on katı kadar nedir? O konuda bize kıymetli kardeşlerim yardım edecek. Yani Allah'a kulluk şuurumuzu her an canlı tutmamız gerekiyor. İnsan bazen günlük meşgaleler içinde, günlük e, hayatın yoğunluğunda Allah'a kulluğunu unutabiliyor. Allah'a kulluğundan eksiklikler yapabiliyor. Yani bu kulluktan kastımız da neydi? En önemli kulluk, yani bir, bir Müslüman için kelime-i şehadetten sonra en önemli kulluk göstergesi namazdır. Ve bir Müslüman ilk önce namazını düzeltecek kıymetli kardeşlerim. Olduğu kadar, yani elimizden geldiğince ilk olarak e, düzelteceğimiz nokta namazımız, sonra zaten oruç geliyor. Rabbim bu ibadetlerimizi de hakkıyla gerçekleştirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.